Selamlar arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizinle beraber Krallar Karması AYT denemesinden güzel bir limit sorusu çözmeye çalışacağız. Artık 12. sınıfların birçoğu limiti gördüğüne göre arkadaşlar orta zor sorular çözmemde bir sakınca yoktur diye düşünüyorum. O yüzden bu soruyu sizin için seçtim. Sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi soruya geçmek istiyorum ama her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra arkadaşlar sorunun çözümüne geçmek istiyorum. Bu soruda arkadaşlar ikizkenar üçgenin özelliğini kullanacağız. Hemen şöyle bir ikizkenar üçgen çizelim. ABC üçgeni, AB ile AC birbirine eşitse arkadaşlar A noktasından BC'ye çekmiş olduğunuz doğru dik doğru tabanı iki eşit parçaya bölecektir diyebiliriz. Hemen şöyle buraya bir isim verelim. D diyelim. BD ile arkadaşlar DC de birbirine eşit olacaktır. İkinci kuralım ise arkadaşlar trigonometriden hemen şöyle bir dik üçgen vermek istiyorum size. Arkadaşlar dik üçgende diyelim ki buradaki açıyı biliyoruz x cinsinden. Hipotenüs uzunluğunu biliyorsanız arkadaşlar komşu kenarınız a çarpı kosinüs x olacaktır. Karşı kenarınız ise a çarpı sinüs x olacaktır. Eğer arkadaşlar karşı dik kenarı biliyorsanız hemen tekrar bir üçgen çizeyim. Yine burası x olsun. Karşı dik kenarınız da a olsun. O zaman komşu dik kenar arkadaşlar a çarpı kotanjant x olacaktır diyebiliriz. Bu kuralları bilmem arkadaşlar sorunun çözümünü bir hayli kolaylaştıracak. Hemen geçiyorum o zaman soruya. Şekilde O merkezli yarıçapı R olan çeyrek çember verilmiştir. KAO doğrusal, KLB doğrusal ve BKO açısı x'tir. Buna göre limit x giderken sıfıra AK çarpı BL ifadesinin R türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar burada o zaman bir düzenleme yapmamız lazım. Yani bizim bir şekilde KA uzunluğuna ve LB uzunluğuna R cinsinden ulaşabiliyor olmamız lazım. Aklıma ilk gelen şu arkadaşlar, bu bir çeyrek çember olduğu için OL'yi birleştirdiğim zaman da yarıçap olacağından burası da arkadaşlar R olacaktır. Şuradaki ikizkenar üçgeni zaten gördünüz. Şöyle yapalım. KBO dik üçgeninde K açısı x derece ise B açısı da arkadaşlar alfa olmuş olsun. İkizkenar üçgenden burası da alfa olacaktır. Ve O'dan LB'ye dik indiğiniz zaman arkadaşlar, şöyle dik indiğiniz zaman tabanı iki eşit parçaya bölecektir. Bir de arkadaşlar burada şunu görmemiz lazım. X ile alfanın toplamı 90 derece, birbirini 90'a tamamladığı için şuradaki BO, işte buraya M diyecek olursam BOM açısı da X olacaktır. Şimdi o zaman buradaki MB uzunluğunu buldum. Arkadaşlar bakın hipotenüs uzunluğu R birimse MB uzunluğu da R çarpı sinüs x olacaktır. Aynı şekilde LM uzunluğu da arkadaşlar R çarpı sinüs x olacaktır. Birbirine eşit olduğu için. O zaman BL uzunluğunu buldum arkadaşlar. BL yerine ne yazabiliyorum? 2R çarpı sinüs x yazabiliyorum. Şimdi AK'yı bulmam lazım. Onun için de arkadaşlar büyük üçgeni kullanacağım. Büyük üçgende x'in karşı dik kenarının uzunluğunun R birim olduğunu biliyorum. Karşı dik kenar R birimse komşusu arkadaşlar yani KO uzunluğu R çarpı kotanjant x olacaktır ki KA uzunluğu da arkadaşlar tamamından R'yi çıkarırsam R çarpı kotanjant x eksi R olacaktır. O zaman bunları getirip burada yerine yazacak olursam limit x giderken 0'a AK yerine ne yazdım? R çarpı kotanjant x eksi R yazdım. Çarpı BL yerine ne yazıyorum? 2R çarpı sinüs x yazmış oldum. Şurada arkadaşlar R parantezini alalım. Hemen düzenlemeye devam ediyorum. Limit x giderken 0'a R parantezini aldım. 2R ile çarptım. Arkadaşlar buradan ne elde ederim? 2R kare elde etmiş oldum. Bir de sinüs x'im var. Şurada R parantezini almıştım. Kotanjant x eksi 1 gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar kotanjant x'in de kosinüs x bölü sinüs x olduğunu biliyoruz zaten. Şuradan devam edeyim. Limit x giderken 0'a 2r kare çarpı sinüs x çarpımında arkadaşlar kotanjant x yerine kosinüs x bölü sinüs x yazıp bir de payda eşitlerseniz şuradan arkadaşlar kosinüs x eksi sinüs x bölü sinüs x elde edersiniz ki buradaki sinüs x'leri sadeleştirebilirim ve x gördüğüm yere de 0 yazarsam 2r kare çarpı kosinüs 0 1'e eşit olacak. Sinüs 0 da 0 eşit olacaktır. Ve buradan da sonucum arkadaşlar 2r kare gelecektir diyebiliriz. Çok güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.